Siz de bedava Robux kazanmak ister misiniz? O zaman hemen açıklamadaki linklerden tıklayarak r b l x nokta earth sitesine gelip buradan Start Earning Now'a tıklayıp robot olmadığınızı doğrulayıp hızlı bir şekilde aşağıya kullanıcı adınızı girip sadece login'e tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor ve hemen aşağı kaydırıp buradaki kısımdan görevler tamamlayıp videoları izleyerek ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve ayrıca de Social Reward kısmından Discord'larına katılıp YouTube'larına abone olup TikTok'larını takip edip Instagram'dan takip ederseniz ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve yine aşağı kısımda gördüğünüz gibi giveaway kısmı var. Her bir saatte bir rastgele kullanıcılara Robux veriliyor. Biz de hemen katılalım. Ayrıyeten de günlük görevleri yaparak hızlı bir şekilde bedava yine Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi teklifleri tamamlayıp hızlı bir şekilde Robux'ları kazanabilirsiniz. Ve sadece bu videoya özel hızlı bir şekilde sizlere vereceğim promo kodu yazarak bedava Robux kazanabilirsiniz. Aşağıda verdiğim linkten tıklayarak hızlı bir şekilde promo kod kısmına gelip tekrardan buraya tıklayabilirsiniz. Ve buradaki kısma aşağıda verdiğim hızlı bir şekilde Yusuf Roblox on altı K kodunu yazarak sadece Redeem'e tıklayarak hızlı bir şekilde promo kodu kullanabilirsiniz arkadaşlar. iki Robux hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi önceden de kullandığım Robux'lar falan filan var. Hesabımızda şu an yüz yedi Robux var. Sadece cash out kısmına basarak hızlı bir şekilde Robux'umuzu çekebiliriz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle manyak psikopatları videoda da karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X arkadaşlar Hardcore bölgesi geldi sonunda arkadaşlar. Pet Simulator X'in neredeyse kopyalayıp aynı şekilde koymuşlar. Ama hardcore diye değiştirmişler tüm şeyleri ve artık yani çok garip bir hal almaya başladı oyun. Biz yeni bölge beklerken, yeni oyun beklerken bunların aynı oyunu yapıştırıp böyle bir şey yapması benim çok kötü e, zoruma gitti arkadaşlar. Yani aynı şeyi yapmışlar. Biz ne zamandan beridir bekliyoruz. Ama üstüne sadece birkaç tane petin e, bilmem üstüne ateş eklemişler. H C yazmışlar, yıldız koymuşlar. İşte arkadaşlar bunlar on, bundan sonra böyledir. E kardeşim bizim öbür normal yerden geldiğimiz petlerimiz ne olacak? Kardeşim onlar artık burada güçsüz. Ne? Ne alaka abi yani, ne alaka? Niye oyuna sıfırdan biz baştan başlıyoruz ki mesela? Ben buna çok sinir oldum arkadaşlar ya. Neyse. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Ee, bayağı bir insanlar beğenmiş, bayağı bir insanlar da beğenmiş. Ama benim bu bir tık zoruma gitmedi de değil arkadaşlar. Yani geceden beridir kasılıyoruz ve maalesef ki arkadaşlar yani Fantasy Coin'i yeni açtım ben. Hatta dur lan, Fantasy Coin'i yeni açmadım değil aslında. E, taktiklerini bildiğim için zaten yarım saatte açtım arkadaşlar. Ama yani yine de böyle olması çok kötü, zoruma gitti arkadaşlar yani. Ne bileyim ben yeni petler bekliyordum. Ters köşeye yattım arkadaşlar. Baksanıza yani petlerin üstüne sadece birazcık ateş koymuşlar. Yeterli demişler, geçmişler gitmişler. Neyse arkadaşlar, hızlı bir şekilde bugün sizlere gördüğünüz normal hardcore normal coin'ini nasıl kasacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. E gördüğünüz gibi sandık patladı ve bir milyon üstünde yine aynı şekilde coin kaldırdım ben buradan arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi açıklamadaki linklerden tıklayarak Discord sunucumuza katılmayı ve Roblox grubumuza aynı şekilde yine açıklamadaki linklerden tıklayarak katılmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni coinler değil arkadaşlar. Artık hepsi hardcore coin'e dönüştü arkadaşlar. Ve ben bunların hepsini sizler için nasıl kasılacağını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi en baş kısma gidiyoruz arkadaşlar. Yeni başlayan kardeşlerimiz için. Gerçi şu ana kadar yeni başlayan kardeşlerimiz yoktur ama yine de ben e, şöyle bir geleyim dedim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. İlk önce oyuna başladınız mı arkadaşlar? Buraya girin. Buradan alın elmaslarınızı. İşinize yarıyor sonuçta. Bir de aynı de bu triple damage'dir, triple coins'tir, ultra lucky ile super ultra lucky veriyor arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Buradan başka yapabileceğimiz bir şey var mı abi diye soracak olsanız yok arkadaşlar, bakın. İlk önce geldiniz mi buraya arkadaşlar? Şunları bir tekrardan yanıma çağırın petlerimi. Petlerimiz böyle arkadaşlar bakın. Ee, dışına az bir şey kontür falan eklemişler. Siyahlık yapmışlar petlere az bir şey. Ee, sonrasında arkadaşlar oyuna biz ilk geldiğimizde bunları kırıyoruz arkadaşlar. Ama bunlar bizlere çok çok az veriyor arkadaşlar. Bu arada bu yani şu an bana verilen bile normalden normalin üstünden çok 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 daha fazla arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ki abi biz buradan nasıl kasılmaya başlayacağız? Arkadaşlar çok basit bunlar bakın. Burada mastery olayları da var arkadaşlar. Ayrıyeten de mastery olaylarını da göstereceğim arkadaşlar sizlere göre. Bakın mastery'ler de önemli. Ona göre kesinlikle mastery'leri de yapmanız gerekiyor. Mastery'ler çok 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 önemli. Zaten mastery olmadan da buraya da giremiyordunuz arkadaşlar. Onun da videosunu bugün yine aynı şekilde kanalda bulacaksınız. Bugün kanalda iki video gelecek arkadaşlar. Ve ayrıyeten de V I P'ye falan giremiyoruz şu anda saçma bir şekilde. Ee, bizim V I P'miz var ama giremiyoruz yani. Preston maalesef ki bir hata sonucunda böyle yapmış arkadaşlar. Ayrıca de bu gördüğünüz gizli bölgedeki kaykayı da nasıl alacağınızı Uğur Trace kanalından da yine bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. İlk oyuna başladığınız zaman şudur arkadaşlar bakın. Şurada olan petlerim benim buydu. Şöyle şunları hemen çıkartıyorum. Şuradan hemen piksel demonlarımı tekrardan takıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tak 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 tak. yirmi tane. Arkamda şu an piksel demonlarım var arkadaşlar. Ulan petlerim niye gözükmüyor? Buga girdi galiba. Neyse arkadaşlar. Bazen oyun buga girebiliyor böyle. Bakın tek seferde tıkladık. Ne kadar verdi görüyorsunuz? yüz doksan bir altın. Peki diyeceksiniz ki abi biz bunu nasıl arttırabiliriz? Arkadaşlar bakın hızlı bir şekilde petlere tıkladıktan sonra settings'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Settings'e tıkladıktan sonra pet sending'den all'u single'a çeviriyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle büyük bir ekran yapıyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir ekran yaptınız mı? Aha, tamamdır, basit şimdi işler arkadaşlar. Tek tek buralara göndermeye başlayın. Ve inanın ki normalde gönderdiğinizden daha fazla bir şekilde sizlere altın kazandıracak arkadaşlar. Bu taktik cidden çok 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 işe yarıyor arkadaşlar. Biz yarım saatte oraya geçebilmemizin genellikle bu taktik sayesinde olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Hatta düşünmüyoruz. Direkt bu taktik sayesinde biz buralara geçtik arkadaşlar. Çünkü cidden çok çok iyi taktik arkadaşlar. Ve ayrıca de böyle yaparak da masterlerinizi hızlı bir şekilde de arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun, masterler ne kadar arttırırsanız o kadar daha fazla coin kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şuradaki büyükleri de göndereyim arkadaşlar sizler için. Bakın görüyorsunuz. Şuradaki büyükler önemli abi.
Bakın bu arada fazla kasılmak istiyorsanız da küçükler değil de arkadaşlar büyük sandıklar, büyük böyle para topluluklarına tıklamanız kesinlikle bakın kesinlikle önemli arkadaşlar. Bunları kesinlikle yapın arkadaşlar. Çünkü buradan böyle kaldırdığınız miktarlar çok çok iyi. Bakın mesela şu an ben buradayım ama benim buradaki petlerim buraya uygun değil. Ama ben yine buradan mesela kaldırdım. Bak görüyor musunuz? Kaç K kaldırdım ya? Kaç K? altı K, on K falan neredeyse kaldırdım. Peki diyeceksiniz ki abi biz hızlı bir şekilde gitmek istiyoruz. Tabii kardeşim, onun da kolay bir yolu var. Üstteki free gifts olayını siz belki biliyorsunuzdur. Belki bilmeyen kardeşlerimiz de vardır arkadaşlar. Kesinlikle bakın. Free gifts arkadaşlar sadece oynadığınız bölge için bırakın arkadaşlar. Ben şu an bu bölgeye geçtim. Ama sizler için bak bak görüyor musunuz? Oyun bug'a girdi mesela. Yine aynı şekilde. Şuraları hızlı bir şekilde kırsınlar. Hemen single'dan tekrardan ola çektim arkadaşlar. Çünkü şu an burada e, uğraşacak bir işim yok. Şimdi arkadaşlar bakın. Free gifts'i dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle şu an oynadığınız bölge için kullanın. Ben şu an mesela Hardcore'un normal dünyasındayım. Doğru değil mi? Hardcore coin'de kasılacak bir yerim kalmadı arkadaşlar. Çünkü bitirdim. Hiçbir şey kalmadı. Bakın Fantasy Shop'u da açtım arkadaşlar. Fantasy Shop'tan kendime gittim hızlı bir şekilde de birkaç tane pet çıkardım. Şöyle bakın altmış beş K'lık falan var. on iki K'lık, beş K'lık falan. Bunların hepsini yükselteceğim arkadaşlar ayrıca de. Hızlı bir şekilde Fantasy dünyasına gidelim. Size dediğim şeyi göstereyim arkadaşlar. Bakın. Geldik ya Fantasy dünyasına, bakın otuz yedi bin beş yüz şey istiyor. Ve ben burayı kırdığımda arkadaşlar bana çok az bir e, şey görüyorsunuz. iki yüz seksen falan verdi. Fantasy coin verdi. Bu birazcık kötü bir rakam arkadaşlar, biliyorum. Ama diyeceksiniz ki abi biz hızlı bir şekilde nasıl gideceğiz oraya? Kankam bak, free gifts olayını ben sana söyledim. Free gifts'i burada kullanabilirsin şu an. Mesela bakın önde bir çıkıntı var. Tamam, buradan geçemiyorsun. Hemen free gifts'e tıklıyorsun. Redeem diyorsun abi. Bak altı bin beş yüzden hop bir anda beş yüz seksen bine kadar çıktık arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bir anda beş yüz seksen bine kadar çıktık. Ve arkadaşlar bunu hızlı bir şekilde gidip de sakın ama sakın buradaki yeni bölgeyi açmak için kullanmayın arkadaşlar. Çünkü, çünkü şu an sadece elimizde bir ve iki. Yani bakın şunları da sayarsanız zaten buradaki petin gücünü huge petler alıyor biliyorsunuz arkadaşlar. üç, beş, altı, yedi, sekiz tane petimle ben diğer dünyaya gidip diğer dünyadan mı kasılmaya çalışacağım? Hayır, öyle bir şey yapmama gerek yok arkadaşlar. Ben buradan geleceğim ve buradan bakın altmış dört K'lık yerler var arkadaşlar. Biz buradan bir üç tane böyle açsak bence gayet güzel şeyler çıkacağına inanıyorum. Super Lucky ve Ultra Lucky'miz var mı arkadaşlar? Var mesela. Bunları da ayrıyeten de asla sakın bir şekilde bakın. Unutmayın, bunların hepsi basılı olması lazım arkadaşlar. üç tane açıyorum ve Epic Rainbow Fairy çıktı arkadaşlar. Bu çok güzel bir haber. iki yüz seksen K gücünde arkadaşlar. Şu an mükemmel. Ben baya baya bir beğendim. Hatta bir üç, üç tane daha açalım arkadaşlar. Tak.
Basic verdi bu sefer de. Tamam, sorun yok, sorun yok arkadaşlar. Bunlarla biz idare ederiz arkadaşlar. Yani dediğim olayı anlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın ilk önce kesinlikle buraları açmak için uğraşmayın. İlk önce petlerinizi güçlendirin arkadaşlar. Çünkü bu petlerimiz şu an hani önceki dünyanın petleri. Bu, bu dünyanın petleri değil arkadaşlar. Kesinlikle burası için kendinize zaman kaybı oluşturmayın arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde burayı açtık arkadaşlar. Şimdi Samurai Island falan varmış. Burası ne kadar işimiz? beş yüz yirmi beş bin diyor. seksen beş bine burası varmış. Tamam, içeriye girelim arkadaşlar. Hop, geldiğimiz gibi burada kasılmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Çünkü burada daha fazla coinler veriyor arkadaşlar. Fantasy coin dediğim gibi arkadaşlar. Ve ayrıca de buraların hepsi böyle fullendiği zaman da arkadaşlar huge pet kazanabilme şansınız da var yine aynı şekilde zaten. Kaç saatte bir yenileniyordu burası? Ee, şu an bir saat elli altı dakika içerisinde tekrardan yenilenecek arkadaşlar. Bu galiba sanırsam on iki saatte bir ya da altı saatte bir güncellenen bir şey arkadaşlar. Bunları da kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Çok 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 işinize yarıyor arkadaşlar. Bakın kesinlikle çok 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 işinize yarıyor arkadaşlar. Ben sizlere söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle bunları yapın ama bakın. Dediğim gibi. Hangi bölgedeyseniz free gifts'i orada kullanın arkadaşlar. Hangi bölgedeyseniz ona göre petler alın. Ee, direkt bölge açmaya çalışmayın. Gidin ilk önce petler alın arkadaşlar. Petler cidden önemli arkadaşlar. Bakın kesinlikle tekrardan söylüyorum. Petler önemli. Her dünyanın kendine ait petleri var. Her dünyanın kendine ait orada daha fazla kazandıracak petleri var. Gidip de e, böyle ezik petler almayın arkadaşlar. Sakın ama sakın bakın. Kesinlikle öyle bir şey yapmayın. Hani sonrasında pişman olacağınız şeylerdir bunlar. Buradan da mesela ben geldim bunu kırmaya çalışıyorum. yüz yirmi dört yüz yirmi dört veriyor. E ben bundan yüz yirmi dört yüz yirmi dört alacağıma gerek yok ki abi. Giderim buradakilerden alırım. Bak tak bana ne verdi? beş yüz verdi. Buna göre ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki fazla güçlü petleriniz yoksa büyük sandıklara girmeyin kesinlikle. Bunları sizlere tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Küçük kutular her zaman yoğunlaşın bakın. Kutular diyorum. Yerdeki coinleri bile neredeyse ulaşmayın. Peki diyeceksiniz ki abi neden yerdeki coinlere ulaşmayın? Kardeşim bak burada büyük büyük sandıklar var. Büyük büyük küçük sandıklar. Yani büyük büyük küçük sandıklar olarak geçiyor bunlar gerçi aynen. Bunları kırarsanız daha iyi sizlere e, coin verebilir arkadaşlar. Bakın hatta ben şu an kırıyorum gözlerinizin önünde. Daha fazla coin alıyorum ve daha hızlı bir şekilde alıyorum yani. Sadece elim yoruluyor biraz. O kadar arkadaşlar. Başka da hiçbir işim yok şu an. Bakın dediğim taktikleri kesinlikle yapın. Hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız. Bunların hepsi çalışan taktikler. Gördüğünüz gibi bakın kırar kırmaz bana ne kadar coinler veriyor arkadaşlar. Ve ayrıca dediğim gibi bakın tekrardan free gifts olayını da unutmayın arkadaşlar. Bunlar da çok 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 güzel bir şekilde sizlere coin veriyor arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli şeyler. Bunları kesinlikle yapın arkadaşlar. Ve ayrıca de dediğim gibi tekrardan tekrarlıyorum ki anlamayan kardeşlerimiz vardır arkadaşlar. Gidip de yeni bir dünyaya geçtiğiniz zaman ya da başka bir bölgeden hani mesela şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar.
Bakın portallar önümüzde, doğru değil mi arkadaşlar? Burada ne varmış? Ancient Island varmış. Tamam mı? Samurai Island varmış. Biz burayı Samurai Island'ı açtıktan sonra peki Ancient Island'dan aldığımız e, petler ne olacak? İşe yaramayacak arkadaşlar. Samurai Island'daki işimize yarayacak. Abi nasıl oluyor falan filan diye soracak olsanız da arkadaşlar, çünkü buranın petleriyle buranın petleri bir değil. Bakın arkadaşlar. Burası Ancient Egg. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ancient Egg'den çıkartabilirsin diyor bunları. Bura neresi peki? Samurai X. Burası neresi? Candy X. Haunted X. Çünkü her bir bölge bir öncekine göre daha fazla coin veriyor ve daha fazla da aynı şekilde arkadaşlar maalesef ki bizlerden daha güçlü petler istiyor arkadaşlar. Burada bakar mısınız abi, sekiz yüz on iki K neredeyse şey diyor. Buradan bir tane mesela bundan açabilirmişim arkadaşlar. Ama bundan bir tane açacağıma gidip bundan açarım. Benim için çok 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 daha iyi arkadaşlar. Açtım bir tane mesela. Golden Fairy Epic geldi mesela bak. Daha karlıyım abi. Nerede o Golden Fairy? Dur lan, nerede? Pet, pet yok. yüz yirmi K bakar mısınız abi? yüz yirmi K'lık tekrardan bir tane daha petim oldu aynı şekilde. Bunlar benim için çok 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 önemli arkadaşlar. Bakın cidden çok önemli ve ayrıca de şuradaki petleriniz varsa da bunları da kesinlikle kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın sakın kullanmamazlık yapmayın. Companion bir dedikleri arkadaşlar kesinlikle kullanın. Companion iki dediğiniz zaten kesinlikle kullanın arkadaşlar. Bunlar çünkü bu petlerin yüzde elli gücünü alıyor bakın. yüzde elli gücünü alıyor Companion bir. Companion iki de yüzde altmış gücünü alıyor arkadaşlar. Yani iki yüz seksen K'yı altmışa bölerseniz arkadaşlar öyle mi oluyordu? Sanırsam öyle bir şey oluyordu arkadaşlar. altmışa böldüğümüz zaman arkadaşlar hızlıca önümüze çıkan sayılar arkadaşlar bu petin gücü oluyor arkadaşlar yani. iki yüz seksen K'nın yüzde altmışı bu pete aktarılıyor arkadaşlar. Yani aktarılıyor dediğim kopyalıyor direkt. Hani aynı şekilde yüzde altmışı kadar bu da vuruyor arkadaşlar. Yani mükemmel bir olay arkadaşlar. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok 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 önemli ve işe yarar şeylerdir bunlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videonun gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Açıklamadaki linklerden tıklayarak Discord sunucumuza ve ayrıca de Roblox grubumuza da katılabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve hoşçakalın.